ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Çoban Mustafa Paşa Osmanlı tarihinde önemli hizmetler yapmış bir paşa. Yavuz Sultan Selim döneminde, Kanuni Sultan Süleyman dönemlerinde yaşamış. O dönemlerde önemli hizmetlerde bulunmuş. Rumeli Beylerbeyi, Mısır Valiliği gibi önemli hizmetler yapmış. Çok önemli bir paşamız.
Tabii insan dünya hayatını bitirip ahiret hayatına irtihal ettiğinde onunla beraber kabre kadar işte dostları, arkadaşları kabre kadar yolcu ediyorlar. Tabii vefat ettiğinde defteri kapanıyor. Fakat geride hayırlı bir evlat, ilim tahsil edilen veya istifade edilen bir ilim veya sadaka-i cariye anlamında önemli eserler bırakan insanların o eserlerden faydalanıldığı sürece sevap defterleri, hayır defterleri açık kalıyor. O hizmetler devam ettiği sürece hayırlar yazılmaya devam ediyor. Çoban Mustafa Paşa da böyle önemli bir eseri Gebze'mize kazandırmış ve 500 yıldan beri burada bu camide, bu külliyede insanlar buradan istifade ediyor. İnşallah Rabbim bizlere de böyle güzel eserler bırakmayı nasip eder, insanların istifadesine sunmayı nasip eder diyorum. Çoban Mustafa Paşa'yı rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Allah rahmet eylesin, Allah mekanlarını cennet eylesin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Haziresi ile camisi arasında bulunduğumuz Osmanlı vezirlerinden, Osmanlı paşalarından Çoban Mustafa Paşa'nın vefatının 429. Senesinde dua etmek, yad etmek üzere, ona rahmet dilemek üzere buradayız, birlikteyiz. Allah rahmet eylesin, taksiratını affetsin. Yaptıkları dünyanın sonuna kadar, kıyamete kadar İslam alemine, Müslüman toplumuna hizmet eden güzel camiler, medreseler, külliyeler yapmış. Allah ondan razı olsun. İşte bölgemizde hemen İstanbul'un dibinde bir Selatin Camisi. Bu bölgede hemen hemen tek bir cami. Bütün eklentileriyle, mütemmim cüzleriyle beraber bir cami ama maalesef ecdadımızın emanetine biz sahip çıkamamışız. Yani hamamıyla camisi arasında bir sürü özel mülk oluşmuş.
Burada imalathanesi var, aşhanesi var, medresesi var. Medresesini müftülüğümüz yaşatıyor. Kadınlarımız için bir hafızlık kursu olarak devam ediyor. Yani biz ecdadımızın emaneti maalesef yeteri kadar sahip çıkamamışız. Ancak işte bugünden sonra inşallah bu son yıllarda bu tarihi değerlerimiz, bu ecdat miraslarımız biraz daha göz önüne alınıp hem restoresi yapılıyor, hem işlevine, amacına dönük bir işlev oluşturuluyor. İşte kervansarayı var. O da hukuki bir sürü sorunları var. Vaktinde birileri satmış maalesef bu ecdat yadigarını. Ondan sonra hamamını satmış. Kala kala camisiyle mescidi ve medresesi kalmış. Burada da yine bir vakfımız güzel. İlçemizde 400 vatandaşımıza, fakir vatandaşımıza her gün yemek çıkarıyor. Onlara da teşekkür ediyoruz. Önemli olan bu ruhu yaşatmak. Ecdadın amaçladığı, hedeflediği bu camilerden sadece bir öğle namazı gelip veya bir ikindi namazı gelip namaz kılıp gitmek değil, buraya yaşayan yerler haline getirmek. Mezarlığı var, mezarlar zaman içerisinde kaldırılmış. Yani bir şehir imar ve inşa edilirken ecdadımız mezarlığıyla, camisiyle, medresesiyle, aşhanesiyle, kervansarayı, oteliyle beraber inşa edip şehri onun etrafına kurmuş. Şehirleri böyle ihya etmiş, inşa etmiş. Maalesef biz binaları üst üste yığıyoruz. Ne eğitim tesisi, ne imalathanesi, ne mezarlıkları da insanlar ibret alsın diye şehir meydanlarına ecdadımız koymuş. Aynı zamanda bir Fatiha okunsun diye. Şimdi Balçık'taki dağın başındaki mezarlığa kaç kişi geçerken Fatiha okuyor. Bizim geleneğimizde bir mezarlıktan geçerken müziğimiz açıksa onu kapatırız. Hemen Fatiha'mızı okuruz. Oradaki ehli imanın ruhlarını hediye ederiz. Bu gelenek, bu kültür, bu bir medeniyet mirası. Maalesef bunu kaybetmişiz. İnşallah yeni yetişen neslimize, gençlerimize bu ruhu önce biz kendimiz öğrenip sonra da evlatlarımızı aşılarsak iyi olur. Ben tekrar Çoban Mustafa Paşa vezirimize, Osmanlı Paşası'na Allah'tan rahmet diliyorum. Birçok savaşta Çaldıran'da bulunmuş, birçok savaşta komutanlık yapmış, savaşa katılmış. Ondan sonra vezirlik yapmış, ülke yönetiminde kararlar vermiş. Allah mekanını cennet etsin diyorum. Bizlere bıraktığı bu eser içinde kendisine çok Allah razı olsun deyip teşekkür ediyoruz.
Bu günü de böyle bir nüve olarak, nüve de olsa, çekirdek de olsa yaşatmak bir ahd-i vefa olduğu için bir ahd-i vefadır. Bunu da sağ olsun müftümüz başlattı. İnşallah bundan sonra da pandemi süreci bittikten sonra daha anlamlı, daha katılımcı, daha tarih hocalarımızın da bu işe dahil olmasıyla bilimsel ortamda değerlendirecek günlerimiz inşallah olur diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا.
Ya Allah.
فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر. صدق الله العظيم.